Şenyaşar ailesinin direnişi devam ediyor gördüğünüz gibi. Biz onun yanındayız. Yine Birol Yıldırım cinayetiyle ilgili biz konuştuk. Birol Yıldırım cinayeti davasını da takip edeceğiz. Atık işçilerimizle de geçen hafta konuştuk. Atık işçilerimiz de çok zor durumda ve hakları gasp ediliyor. Her zaman için atık işçilerimizin yanında olacağız. Yine Evim Mağdurları Platformu adına takibimizi devam ettiriyoruz. Ayın 26'sında meclise gelecekler. Kendileriyle inşallah görüşeceğim. Evin mağdurları da çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Haksızlıklara karşı yanlarındayız. Yine evin mağdurları ile ilgili gündeme getirdiğimiz hususa Komisyon Başkanı Cevdet Yılmaz bir cevap vermişti. O cevabı da yetersiz bulduğumuzu buradan açıklamış olalım. Menderes Kış bir iş kazası cinayeti sonrasında yardımcı olduğumuz bir kişiydi. Halen mağduriyeti devam ediyor arkadaşlar.